Ellerine sağlık Reyhancığım. Göreceksin bak Mazhar akşam eve gelince direkt sana evlenme teklif edecek.
Akşam yemeğinde konuyu açar bence.
Ay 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 ne oluyor canım?
Ay yemek dediğinizde aklıma geldi.
Aman.
Ben oruçluydum unuttum. Ne olacak şimdi?
E pes yani Reyhan. Sabahtan beri yiyip içiyorsun sonra da ben oruçluydum diyorsun.
Ama oruçtum. Al işte şimdi bu saatte nereden bulacağız davulcuyu? O kadar da sahura kalkıp davul dinlemiştim. <laughs>
Maalesef Ruhsar'cığım Mazhar'ın günahı hala olduğu gibi duruyor.
Kimin günahını almış böyle ya? İyi hayret bir şey ya.
Ay yanıyorum.
Yağmurlar kesildiği için ben de gidemiyorum yanına. İnşallah böyle bir durumdayken ölmez.
İnşallah Ruhsar'cığım.
Allah'ım neydi günah? Ulan bu beyaz eşya kampanyalarında niçin bedava cep telefonu verirler bir türlü anlamıyorum. Yoksa sattıkları beyaz eşya zırt pırt arıza yapınca kolayca tamir servisi aranabilsin diye mi? Ama neyse bir kahve içeyim de keyfim yerine gelsin. Baha! Bana bir kahve yap oğlum. Ha, doğru ya. Baha'nın işten ayrıldığını unutmuşum. Ulan bir kahve lüksümüz vardı o da gitti ya.
İyi günler. Ender Bey'in yeri burası mı?
Ender değil Önder. Ne vardı?
Ona bir paket vardı.
O, ben alayım o zaman. Verin bakayım.
Şuraya bir imza atıyorsun.
İmza atıyorum değil mi şimdi? Tamam dur. Şöyle bir kadar bir imza çakalım. Tamam.
Siz de
Tamam teşekkür ederim. Sağ olun kolay gelsin. Kurye Bey. Baha! Baha! Baha oğlum kahve nerede kaldı? Aa, doğru ya. Unuttum Baha'nın gittiğini. Baha yok artık yok. Dangalak anla artık. Git kahveni kendin hazırla. Günahım neydi?
Mazhar! Paket! Aman Allah'ım bir bomba! Patlamadan imha etmeliyim.
Uf, elimi yaktım be. Ne zor işmiş bu. Çaycılık. Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım?
Mazhar'ın masasında bir saatli bomba var ve ben bunu ona haber veremedim gözüm abla. Ölecek zavallı.
Üzme canını be Ruhsar'cığım. Hiç olmazsa acı duymadan bir anda ölecek.
Günahından bir kurtulsa acı çekerek de ölmesine razıyım. Ama bu durumda ölürse asla kavuşamayacağız.
Allah'ım neydi günahım? Allah Allah Allah. <laughs> ne var bu pakette acaba? Göz... Aa. Aa! <laughs> Biri Önder Bey'e saat göndermiş galiba.
Aa, iyi günler. Benim adım Ender Çotur. Sizin üst kata yeni avukatlık bürosu açtım da.
ya öyle mi? Hayırlı olsun.
Benim adıma bir paket gelecekti. Bugün gelmedi. Ee, Acaba size bıraksalar mı diye bir sorayım dedim.
Aa, <laughs> herhalde bu paket olacak. Ben patron Önder Bey'e geldi zannettim aldım. Buyurun.
Daha önce davasına baktım bir müvekkilim telefon açıp sürpriz bir paket gönderdiğini söyledi. Neyse hoşça kalın.
Aa, güle güle.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz Önder Bey.
Oh vay anasını be. Hakikaten de acayip bir sürprizmiş bu paket.
Aşağıda fani tarafta çok büyük bir patlama oldu. Eğer yine Amerika Irak'ı bombalamıyorsa bu Mazhar'ın saatli bombası olabilir Ruhsarcığım.
Ay ciddi mi söylüyorsun gözüm abla?
Evet ve ölen birisi var. Şu anda buraya doğru yola çıkmış bile.
Mazhar bu. Engel olamadım. Olamadım.
E, Şey, e, elimdeki paket birden patladı da burası neresi? E, benim bürom nerede?
Aa, Mazhar yaşıyor. Yaşıyor gözüm abla.
Aman yarabbi. Ha, az kalsın binlerce parça halinde öbür tarafa geliyordum ha.
Biliyorum canım.
Oh.
Bak çok az zamanın kaldı. Hala kimin günahını aldığını veya kimin kalbini kırdığını hatırlamıyor musun?
Hayatım nasıl aldım? Ah buldum buldum.
Kim çabuk söyle.
Şey o sa- salak kız salak kız. Reyhan. Reyhan Reyhan'ın kalbini kırdım. Ona umut verdim. Bir değil beş değil belki otuz defa nikah masasında bıraktım onu. Dur annemi arayayım. Onu bize çağırsın. Özür dileyip gönlünü alayım kızın ya. Allah'ım ya. Oh. Annem çalıyor ama o- annem evde yoktur. Annem nerede olacak? Bizim evde. Hadi be annem. Alo anne. Ha, ben ben Mazhar. Ee, anneciğim şimdi şu Reyhan'ı arasana sen. Bize çağır. Kızdan özür dileyeceğim ya. Gönlünü alacağım. Çok kalbini kırdım bugüne kadar. Ha inanamadın tabii. E, tamam bırak şimdi. Sen hemen Reyhan'ı ara.
Tamam minik kuşum zaten o da burada. Sen gel de ne konuşacaksan konuş onunla. Hadi bakalım. <laughs> Yaşasın! Oldu bu iş! Çalsın zurnalar, vursun davullar. Bizim düğünümüz var.
Anne ne dedi abim?
<laughs> Abin Reyhan'dan özür dilemek istiyormuş.
Aa, benden mi? Ne yaptı ki bana benim bilmediğim?
Ha benim salaklığın kitabını yeniden yazan güzel kızım. Daha ne yapsın? Nikah masalarında ektiği ben miyim? Ha?
Hayır benim.
Höf be Reyhancığım tabii ki sensin. İşte bu yüzden de abim senden özür dilemek istiyor.
He, tamam o zaman.
Bence artık Reyhan'la kesin evlenmeye karar verdi. Gönlünü almaya çalışmazdı yoksa.
Bence de anne.
Ay evlenir evlenmez Mazhar Bey'le Bodrum'a kayak yapmaya gideriz. Tam da mevsimi.
Ay.
Biliyorum, biliyorum seni her defasında umutlandırdım. Hep yarı yolda bıraktım.
Ay evet bravo. Durumumu çok güzel özetlediniz Mazhar Bey.
Heh, heh, işte bu yüzden senden çok özür diliyorum Reyhan.
Bizim saraya dayanan soyumuzun en görkemli özelliği budur Reyhancığım. Biz gerektiğinde özür dilemeyi de biliriz.
Madem öyle ben de özrünüzü kabul ediyorum Mazhar Bey.
Oh çok şükür.
Ama özrünüz kabahatinizden büyük olsaydı asla kabul etmezdim. Bunu da bilin. Şöyle bir baktım da ikisinin de boyu aynı.
E, Reyhancığım artık sus istersen. Biraz daha devam edersen abim özrünü geri alacak.
Ama dediğim gibi kabul ettim. Artık hemen evlenebiliriz.
Aa, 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 Reyhan senden sadece özür diledim canım. Bunu fazla büyütme istersen.
<laughs> Olur mu hiç minik kuşum? Her şeyin bir amacı vardır.
Bunu kahvelerimizi içerken konuşalım isterseniz Mazhar Bey. Herkes içiyor değil mi?
Yok aman ben içmeyeceğim. Çok içtim bugün.
Hmm, Ben de demin çay içmiştim.
Ee, burada dört kişi olduğumuza göre eğer iki kişi içmiyorsa geriye ne kalırdı?
İki tane yapacaksın Reyhancığım. Birini kendine, birini de abime.
Biraz düşünsem ben kendim de bulurdum aslında. Aritmetiğim hiç fena değildir. <laughs> Gel bana sen güzelim. Ne var? Gel bana gül olasın. Güzelim sen bana. Ne var? Ne var? Kahveler geldi. Şimdi kimler içiyordu bir daha hatırlayalım.
Getir Reyhan ben içmek istiyorum getir getir.
Ay aman! Dikkat etsene be kızım.
Tüh be! Hayatımın en köpüklü Nescafe'sini yapmıştım.
Firdevs gel kızım gel. Şöyle güzel bir Türk kahvesi yapalım mini kuşuma. Hem belki onların da konuşacakları vardır gel. Ama adam akıllı salak bu kızlar.
Ay, elektrikler gitti.
Dur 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 ben çağırma korkma. Ampul patladı galiba ben değiştiriyorum şimdi. Ben, ben şunu kapatayım da çarpılmayalım. Hiç sevmem bu işleri de evde ya. Of Allah.
Aa, Reyhan ne işin var burada? Hadi bakayım içeri doğru Mazhar'ın yanına. Hadi bakayım hadi.
Aa, aa, Allah Allah. Mutfakta elektrikler vardı. Burada niye yok? Ha, elektrik düğmesi kapalı. Aa, Mazhar Bey horoz yapıyor. Ben de ben de.
Şimdi çekip kurtaracağım sizi oradan. Hadi, hadi, ah, yetişin ölüyorum.
Ya geldim geldim. Yetişin! Kurtarın bizi!
Ne şimdi bu? Elektrikli hoytür folklor topluluğu mu?
Ay! Ay! Ay ne oldu bize be? Ay!
Salak Reyhan, hep senin yüzünden oldu.
O salak da siz çok akıllısınız sanki. Bu durumda elektrik düğmesini kapatmayı çocuklar bile akıl eder be. Bıraksam neredeyse Azer Bülbül gibi titreyeceksiniz. Mazharıma dua edin. Oh şuraya bak. Ne kadar da rahat uyuyor. Herifte hiç tasa yok.
Mazhar uyansana. Mazhar uyan!
Dünya bir taraf istikametine gitmekte olan Ahiret Turizmi sayın yolcuları otobüsünüz hareket halindedir. Lütfen yerinize geçin. Teşekkürler.
Ha, ha, hey! Ha, ha, ne oldu? Ne dedi? Bir şey anlamadım.
Demin dinlediğiniz konuşmanın anlaşılır mealini veriyorum. Dünyadan gelip öbür taraf istikametine gitmekte olan Ahiret Turizm'in sayın yolcuları. Otobüsünüz hareket halindedir. Lütfen yerlerinizi alınız. Teşekkürler.
Uyuyakalmışım.
Önünde sadece iki saatin kaldı. Ben de anca gelebildim zaten. Hala kimin günahını aldığını bulamadın değil mi?
Maalesef hayatım. Acaba gidip Güner Ümit'ten yardım mı istesem? Benim kazam. Heh. Bana biraz yardım eder misiniz? Güner Bey mi desem? Aa, ulan buradaymış cüzdan. Boşu boşuna çocuğun günahını almışız. Aa, ne dedim ben? Bu durumda inanılması zor ama cüzdanı Baha yürütmüş görünüyor.
Vay adi herif vay. Yani 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Melek yüzlü şeytan. Pis herif.
Ben Baha'nın günahını aldım.
O zaman Baha'yı bulup hemen özür dilemelisin. Yoksa her şey için çok geç olacak.
Hadi Ruhsar, hadi. Müfit, Müfit, e, Baha'yı nerede bulabilirim biliyor musun?
Baha mı?
Hı.
Baha ayrıldı ya oğlum buradan unuttun mu?
Oğlum unutmadım tabii ki nerede bulabilirim diyorum. Evini falan biliyor musun?
Adresi bende var Mazhar yazıp vereyim.
Yaşa be şelale, altın rehber gibi kızsın ha. Ee, şelale, alayım adresi senden. Heh, sağ ol şelaleciğim. 20 dakika kaldı. 20 dakika sonra her şey bitmiş olacak. Allah'ım nasıl öleceğim acaba?
Buyurun.
Ee, Baha evde mi acaba? Çağırır mısınız?
Baha yok evde iş arayacaktı. Şuradaki işsizler kahvesine bir bakın isterseniz.
Ee, peki teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin.
Ne oldu orada da yok mu?
Hayır yok. Ve artık her şey bitti. Baha'nın günahını aldığıma eminim. Çünkü onu hırsızlıkla suçlamıştım. Oysa cüzdanımı buldum.
Hadi ya emin misin?
Evet, üstelik işe ihtiyacı olan biri niçin kendi isteğiyle işten ayrılsın? Onu Önder Bey'in işten kovduğunu şimdi anlıyorum. Büyük günah işlemişim vallahi. Baha! Bu gelen Baha! Yaşasın kurtuldum!
Oh! Mazhar abi! Abim benim!
Bahacım benim. Baha canım Baha. Baha.
Çok yaşa abi. Mazhar abi dikkat! Mazhar abi! Mazhar abi! Abi! Abi kalk! Mazhar abi! Abi hadi kalk kalk!
Mazhar!
Mazhar abi! Mazhar abi!
Aman Allah'ım günah affedilmeden öldü.
Abi yalvarırım gözünü aç. Mazhar abi hadi.
Bu kadar kötü bitemez ne olur.
Aa, aa, Ruhsar, Ruhsar sağ ol canım. Beni kurtardın ya yine. Allah.
Ben yapmadım ki yukarıdan yaptılar. Süren doldu artık ceza meza kalmadı.
Ne ruhsar abi? Tanımadın mı beni? Bahayım ben.
Bana sayesinde kurtuldun.
Bak.
Eğer hapşırdığında sana çok yaşa demeseydin şu anda yukarıda bir kazanda fokurduyor olacaktın.
Aa Baha canım kardeşim affet beni ya.
Ettim abi. Bu Mazhar abim benim.
Ruhsar, baba, Ruhsarcım. Oo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma Görsün millet hayal gerçek yan yana Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş El.